Bir yere mi gidiyorsun kızım? Geç otur, uslu durmazsan bağlarım gene.
Niye tıktınız beni buraya? Ne istiyorsunuz benden?
Boşuna yiyip bitiriyorsun kendini, bir şey yapmayacağız sana.
Öyleyse niçin kaçırdınız beni?
Para için.
Para için mi?
Evet.
Vereyim, ne kadar isterseniz vereyim, bırakın beni.
İstediğimiz senin paran değil.
Beni niye kaçırdınız öyleyse? Deli misiniz siz?
Eh, pek de akıllı sayılmayız.
Utanmıyor musun bizi boş yere bekletmeye? Sen bizi iyi tanımadın galiba, biz...
Aman ha, sakın kim olduğumuzu söyleme.
Karışma be! Biz senin bildiğin insanlardan değiliz. Parayı göndermezsen Emel Sayın'ı yok bil.
Her mektup gönderene para vereceğimi mi sanıyorsunuz? Ne malum Emel Sayın'ın sizin elinizde olduğu?
Ne oldu?
Emel'in bizimle olduğuna inanmıyor.
Herif haklı.
Elimizde olduğunu ispat etmeliyiz.
Baba Yaşar! Baba Yaşar!
Bağırmayın, yavaş olun. Uyudu yavrucak.
Sorma neler geldi başımıza.
Ne oldu? Aldınız mı parayı?
Aldık. otuz yedi lira yetmiş beş kuruş.
Ne bu be?
Ne yapalım, bu kadar alabildik.
Bu kadar mı gönderdi namussuz?
Yok canım, herif gelmedi ki.
Bu parayı dilencilikten kazandık.
Allah kahretsin! Boyları postları devrilsin. Duydunuz mu olanları ha?
Ne oldu anne? Gene yumurtaların mı kayboldu Adile teyze?
Ne yumurtası ayol? Emel Sayın kayıp.
Eyvah! Mahvolduk!
Kim söyledi?
Nereden duydun?
Nereden duysun, bütün gazeteler yazıyor.
Yalandır canım, yalandır. İnanma.
Yalan olur mu ayol? Allah cezalarını versin. İki yakaları bir araya gelmesin inşallah.
Ya beddua etme Adile teyze, bakarsın tutar.
Nasıl etmem ayol? Kaçıran kendi oğlum olsa elimle polise teslim ederim vallahi.
Aa, e, İnsanoğluna kıyar mı anne?
Kıyar, kıyar! Caniler, namussuzlar!
Sus, bağırma, uyanacak.
Kim uyanacak?
Şey, e, konu komşu.
Komşular, konu komşusu.
Komşular.
Komşu konuları.
Uyanmamış, gelin. Aman uyandırmayın. Şşt, yavaş.
Dur, bağırma ya!
Korkma, bir şey yapmayacağız.
Azıcık keseceğiz.
Yapmayın, kesmeyin! İmdat!
Çırpınma be kızım, makas bir yerine batacak.
Hadi kes!
Kusura bakma Emel abla. Patronun olacak namussuz parayı vermedi. E, senin elimizde olduğunu ispat etmemiz lazım.
Kaç para istiyorsunuz patrondan?
Yüz bin.
Ben vereyim bu parayı size de daha fazla işkence etmeyin bana.
Biz hırsız değiliz Emel Hanım.
Para değil mi? Ha patron vermiş, ha ben vermişim. Ne fark eder?
Çok şey fark eder.
Bizim hesabımız o hergeleyle.
Niye? Ne yaptı size?
Bize dayak attırdı.
Hem de hiç suçumuz yokken.
Bak, çürükler hala geçmedi.
Ne yapmıştınız?
Hiç. Sadece seni dinlemeye gelmiştik.
Kazıklamaya kalktılar, itiraz ettik.
Tek tek gelseler de okurduk canlarını.
İntikamımızı alacağız o hergeleden.
Saçını göndereceğiz, inanıp parayı verecek bu sefer.
Yarın iki on beş matinesine saray sinemasına gel. Yolladığımız bilette gösterilen yere otur. Yanındaki adama parayı ver.
Koltuk sıra başı, tamam. <laughs> Baba Yaşar, ver saçı. Ver mektubu da. Mıstık, gel buraya. En çabuk şekilde herife götür.